Ayağa kalktığında ise gördüğü şeyler karşısında, önceki gece yaşadığı korkuyu tekrar yaşadı. Çıplak ayaklarının altındaki halıda nemli toprak izleri olduğunu fark etti. Toprak, sanki adanın zemini gibiydi. Bunu görünce bir adım geri çekildi, kalbi neredeyse duracak gibiydi. Titreyerek yatağının kenarına oturdu. Artık bunun sıradan bir rüya olmadığını biliyordu ama nasıl olduğunu anlamak imkansızdı. Tek bildiği şey, her şeyin bu madalyonu bulduktan sonra başladığıydı. Gözleri, masanın üzerinde duran madalyona kaydı ve içinde korku ile merak birbirine karıştı. Hemen evden çıkmak istiyordu, ev üstüne üstüne geliyor, içi daralıyordu. Sanki bir an önce madalyonu bulduğum yere gitmeliyim, diyerek evden ayrıldı. Sokakta yürürken insanlara baktı. Herkes dünya telaşındaydı, kimisi çocuğunun elini tutmuş bir yerlere gidiyor, kimisi bir yerlere gitmek için durakta bekliyor, kimisi de dükkanının önüne gelen ekmekleri alıp dükkanını açıyordu. Yani hayat normal bir şekilde devam ediyordu. Ama Mert için hayat çok farklı işliyordu. O madalyonu bulduktan sonra, içinde tarif edemediği bir duygu oluşmuştu. Bu düşüncelerle madalyonu bulduğu tepeye geldi. Farklı bir şeyler, madalyonla ilgili bir ipucu bulma umuduyla etrafına dikkatli gözlerle bakınmaya başladı. Mert, tepenin zirvesine vardığında derin bir nefes aldı, kalbi göğsünden çıkacakmış gibi çarpıyordu. Rüzgar kayaların arasından uğuldarken, dalgaların sert sesi kulaklarında yankılanıyordu. Madalyonla ilgili bir şey bulma umuduyla etrafına dikkatle bakınmaya devam etti ama bir şey bulamadı. Yere eğildi, topraktan biraz avuçladı ve kokladı. Rüyasında adada hissettiği ve uyandıktan sonra evinde bulduğu toprakla aynı değildi, farklıydı. Bir an uzaklara, ufka bakarak düşündü, rüyalarımda gördüğüm bu ada gerçek olabilir miydi? Zaten şu ana kadar yaşadıklarımdan neyin doğru, neyin yanlış olduğunu da anlayamıyorum. Ne güzel yerdi o ada. Kokusu, etrafta gördüklerim, hele o tadına baktığım meyve, diye geçirdi içinden. Gerçek olan neydi ki zaten? Bu hayat mı, yoksa rüyada gördüklerim mi? Sonra kendi kendine fısıldadı, zaten ne kaybedebilirim ki? Yıllarca bu küçük kasabaya sıkışmış, hayallerimden hep uzakta yaşadım. Belki bu bana bir çağrıydı, umutlarımı ve hayallerimi gerçekleştirmek için bir fırsat, bir işaret. Uzaklarda geçen gemilere bakarak derin bir nefes aldı. Evet, dedi kendi kendine.